Herkese merhaba değerli takipçilerimiz ya da Yakup Babada ailesi diyeyim sizlere. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir umarım. Ben harika bir ürün grubuyla tekrardan karşınızdayım. Ne var bugün grubumuzda? Şöyle Yakup Baba'da tek fincanlık kahveler böyle göstereyim. Bugün akşam canlı yayınımız var. Aslında artık her akşam değil, iki akşamda bir, her akşam genel böyle sürpriz canlı yayınlar yapacağım. Neyse, onu boş verin. Şimdi asıl mevzumuza geliyorum. Ne var bugün mevzumuzda? Dediğim gibi kahvelerimiz var. Onları size canlı olarak elimde göstermek istedim. Bunları ekstra isterseniz jelatin de yaptırabiliyoruz. Jelatin de takabiliyoruz. Şöyle şuradan bir jelatinli modelini de verir misin gelip bana? Şöyle kaşıklı modellerimiz. Bunları tek tek sizlere göstereceğim ve web sitemizde bulabilirsiniz artık bunları. Web sitemiz artık aktif, güzel bir haber vereyim. Jelatinleme dediğimiz olay şöyle oluyor. Yani bu jelatinli hali, bu jelatinsiz hali. Yani bu sizin tarafınıza kalmış. Şöyle üstü çiçekli şekilde de bunları artık yavaş yavaş süsleyip sitemize yükleyeceğiz. Hayırlı uğurlu olsun ilk videomuz site için. Şöyle devam ediyorum. Diğer modellerimizi de sizlere göstermek istiyorum. Bu kaşıklar değişiklik gösterebiliyor. Hani sizler WhatsApp üzerinden arkadaşlarımızla iletişim kurup işte ben şuranın şu yazının olmasını istiyorum. Şuranın değişmesini istiyorum. Şöyle şöyle kişiye özel sıkıntılar olmadan böyle ayarlamalar yapabiliyoruz. Çok heyecanlıyım çünkü sitemiz aktifleşti artık. Bismillahirrahmanirrahim dedik, başladık. Artık WhatsApp'tan ve DM'den bilgi almakla uğraşmayacaksınız. Direkt olarak tıklayıp direkt Instagram sayfasından çıkıp hemen web sitesine geçip oradan size uygun olan ürünü bulup direktmen şey yapacaksınız. Ne yapacaksınız? Şey işte alışveriş yapacaksınız. <laughs> Umarım çok beğeniyorsunuzdur. Bu videoları izliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Gerçekten işe yeni başlayacaklarla, işe yeni başlamak isteyenlerle sürekli ilgileniyoruz elimizden geldiğince. Zaten malum sezonumuzda biraz düğünler beklemede. Fiyatlar bu şekilde, kampanyalar devam etmekte. Şurada da hemen reklamı gösterelim. yakupbaba.com. <laughs> Türkiye'nin en büyük nikah şekeri platformu olacağız. Allah'ın izniyle, Rabbim nasip ettikçe. Zaten biliyorsunuz düğün.com'da da varız. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Çekmemi istediğiniz ürünleri lütfen yorum kısmında belli edin ya da DM'den bizlere yazın. Ben oradan sizlere yardımcı olacağım. Harika ürün konseptleriyle karşınıza çıkacağım sürekli. Bugün konuşmam çok duraksadı ya. Bilmiyorum neden böyle oldu. Hepinizi çok seviyorum. Gerçekten keyif alarak sizlerle ilgileniyorum. Buradan keyif alarak işimle ilgileniyorum. Sizler de keyif alarak inşallah bizleri izliyorsunuzdur. Akşamleyin canlı yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.